Güneşin enerjisini evinize taşımaya hazırsanız başlayalım. Trend Peşinde serimizin bu haftaki konuğu, kullanıldığı alanın pozitif enerjisini anında yükselten iki bin yirmi beş yılının en gözde tonlarından Buttery Yellow, yani tereyağı sarısı. Beyazdan sıkılanlar için krem ve bej arasındaki o konfor alanında hareket ederek mekana nötr ama karakterize bir zemin hazırlayan tereyağı sarısı, İskandinav, Mid-Century Modern, Art Deco, Country ve hatta endüstriyel gibi pek çok iç mimari tarzla rahatlıkla uyum sağladığından aslında kullanımı çok kolay. Pirinç ya da krom yansımalar, lavanta, nane yeşili, pudra pembesi, bebek mavisi gibi pasteller, ahşap dokular ve toprak tonları benim bu trende en yakıştırdığım tamamlayıcılar arasında. Küçük dokunuşlarla başlamak istiyorsanız, kırlent, mumluk, vazo, tablo, aydınlatma ürünlerinde bu tona yer vererek mekanlarınıza eğlenceli bir güneş ışıltısı katabilirsiniz. Sadece iç değil, dış mekan ürünlerine de inanılmaz yakışan bir renk olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Biraz daha cesursanız sizi mobilya ve ev tekstili ürünlerinizde bu sarıya yer vermeye davet ediyorum. Tekli oturma grubu ya da puflar, sandalyeler, perdeler ya da halılarda özellikle jüt, keten, mermer, metal ve ahşap dokularla kombinlendiğinde tereyağı sarısı harikalar yaratıyor. Bu rengin enerjisine bayıldım diyorsanız mutfak ve banyolarınız gibi daha merkezi ve konsept alanlarda bu rengi kullanabilirsiniz. Ortaya çıkacak sonuçtan pişman olmayacaksınız. Daha fazla tasarım, ipucu ve püf noktası için beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.